Darkorbit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şimdi şöyle güzel bir Solace'imizin tasarımı var arkadaşlar. Apokalips sandığından çıkmıştı bana. Biliyorsunuz ki Zeus'umuz eksik sadece. Zeus'umuzu kasacağız. Hesabımızda neredeyse 100k uridium var. Çok fazla uridium kalmadı. Biraz harcadım dostlar. Hatta bayağı harcadım. Nereye harcadım hemen göstereyim. Pet'in yuvalarını açtım abi. Hatta şunu sonuncusunu açalım birlikte. Şöyle Pet'in yuvalarını açtım. Mimesis etkinliği olduğu için de lazer taktım Pet'e. Hatta 3 tane de eksiğimiz varmış. Onları da alalım. Ben yalnızca pet olanı alıyorum. Diğerlerini almıyorum. Şöyle 3 tane aldım abi. Petlerimiz hazır. Şu anda gayet güzel. Mimesis etkinliği olduğu için oyun biraz kasıyor abi. Oyun bayağı bir kasıyor. Sürekli donuyor falan, düşüyor oyun. Öyle sorunlar oluyor şu aralar. Etkinlik yeni başladı. Herkes oyunda falan derken bayağı bir yığılma var oyunda şu an. Şöyle bunlar da abi etkinlik yaratıklarına, yani Nimesis'in yaratıklarına daha fazla vuruyor. O yüzden bunu tercih ediyoruz. Şimdi bizim ama bazı eksiklerimiz var. Onlardan birisi de Runix abi. Ben video dışında hiç Runix kasmadım. Videoda biraz Runix kasalım diyorum. Şöyle 2.8'e gidelim. 2.8'den de BL'ye geçelim. Hadi bakalım. Şöyle geçelim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Seviliyorsunuz. O zaman ilk beraber ilk yaratımızı keselim. Sevkiyat günüymüş bugün, öyle diyorlar. Şöyle izin yollasak. Şöyle bir R5 yollasak. Şey var mı bizde? Güzel hız teslimat da var. Şöyle 1 4 tane kaldı. Bütün uyumları da yapıştıracağım abi. Bizim sevkiyat yapmamız şart. Pet'i de çağıralım. O da XP alsın. Spaceship'te herkese selam diyoruz. Aleyküm selam diyelim. Şöyle güzel bir şunları da yollayalım. Biliyor, görüyorsunuz 100k tecrübe puanı veriyor. Petim de yararlansın diye Pet'i de çağırdım yanıma. Uridium da bitecek. İzinler de bitecek şimdi zaten. İzin bitmez de uridium bitecek. Evet, bunlar bitti. Şunları da yollayalım. Oil verdi. Diametron verdi. Şu Diametron çok önemli. Bize çok fazla Diametron lazım abi. Scrap de lazım. Scrap de veriyor. Mükemmel yani. Gene Diametron verdi. Atlama kuponu verdi. Falan filan. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Fena olmayan bir sevkiyat diyelim. Toplam ne kadar solid şeyim var Diametron'um. Arkadaşlar ya Pusat Plus'ı alacağım muhtemelen, öyle düşünüyorum. Pusat Plus şu anlık daha mantıklı benim için. Kasırken Orcus kullanacağım.
Orcus ya da normal Soles kullanırız. Tabi modüllerini aldığımız zaman. Pusat Plus bizim için daha iyi. 1K diametre olmuş. Daha 2K eksiğim var. Pusat'ı da alacağız. Uridium da lazım falan, onları hallederiz. Bu Mimesis etkinliğinden zaten bayağı uridium yani kasacağız. Petimizin eksiklerini açtık. USIT yuvalarını da açacağız. İlerleyen süreçte USIT yuvalarındaki bütün lazerleri de açacağız. Petimiz bayağı sağlam olacak bizim. Yani hedefim o yönde. Bizim artık eksiğimiz abi Runix'le Pro lazeri, prolarımızı fulllemek. Öyle bir eksiğimiz var. Onun dışında gayet iyi gidiyoruz. Abi de bizden ne istiyor onu anlamadım. Oyun BL'de bile kasıyor bu kadar çok. Şöyle keselim şunu. Bu geminin hasarı aşırı yüksek değil ya. Ben bir tane eski gemimi buldum da. Bu YouTube'a arkadaşlar ilk başladığımda ki çektiğim serideki gemiyi buldum. 30 küsür prolu falan sağlam bir gemi. Hasarı da bayağı yüksek. 160K falan vuruyor. Burası buraya değil yani. Yani X6 haritalarına falan 160K vuruyor. Ya tabii aşırı yüksek değil de hani benim gemilerim ya bundan daha yüksek değil. <laughs> Yoksa aşırı yüksek değil tabii ki. Şu impulsları keselim. Güzel bir Runix kasalım abi. Uzun zamandır kasmıyorduk. Savaş biletine de bakıyorum. Hangi hedefleri yapmışız? 6 tane hedefimi tamamlamışız. Şu escort kapılarına da gitmek lazım da oyun çok fazla kastığı için arkadaşlar. Ona da Emmatörü lazer cephanesi o bizde var. Raider hasar ver diyor. Escort score topla. Byte kalıntısı kutu ya şeye gir diyor yani. Escort kapısına gir diyor. Bir de lazer cephanesini kullan diyor. Onun dışında ekstra bir şey var mı? Onlara bakıyorum. Yani yapılamayacak bir görev var mı diye bakıyorum. Yok abi. Hiçbir sorun yok. Yalnızca işte kapıya girmemiz lazım. Kapıya da gireriz. Şu etkinlik lazerinden bende ne kadar olmuş onu da bir kontrol edeyim. 6800 olmuş da bayağı az bu arada. 6358. Bayağı az. <laughs> Kasamadık. <laughs> Harbiden kasamadık. Oyun çok fazla attığı için kasamamız normal ya. İşte bir şey demiyorum. Aslında pet'e şu anda proları koyup da pet bizden daha fazla vurur bu arada. Gene bir de Seprom yükleriz böyle 50-100 tane. Yalnızca pet daha fazla vurabilsin diye. Bu arada pet vurmuyormuş benim. Pet şu an ne kadar vuruyorsun? 2400 mü? 27K vuruyor.
Tabii şu anda yani yalnızca etkinlik yaratıklarına fazla vuran lazerler takılı olduğu için az vuruyor bu arada. Speedfast'lar falan hepsi Abude, Speedfast, Impulse. Aynen de yapıştırdı. Biraz etkinlik yaratıkları da keselim, farmlayalım. Size onu da göstereyim. Etkinlik kapısı buçukta geliyor. Şu an yoktur, hatta deneyelim. 17 dakika sonra gelecek. Hatta buradan da bakabiliriz ya kapının açılmasına. Aynen 46 dakika sonra. Hatta saat başı geliyormuş. Şu an kapalı. O zaman biz abi gidelim 4-1'e ya da 4-2'ye. 4-2'de ya da 4-1'de etkinlik yaratıkları kovalayalım abi. Haydi atla bakalım. Aa, şey açacaktım ben. Biraz da belli o yüzden gelmiştim. Bende Black Light şifreleri vardı. Onları açacaktık beraber de. Neyse, bundan sonraki videolarda açarız. Hop hop hop. Bu şey değil mi? Reflektörü kesemeyiz şu an. Reflektöre vurma. Kloni keseriz. Şu an herkes kapıda. Şu özel lazerini de alalım da. Harcayabiliriz. Ben sanırım MMO oynayacağım ya. Of, canımın içine ettiler. Güzel kestik. Reis'e grup atalım. Şu yeni lazeri bir denemek istiyorum. Kralsın. <laughs> Reis'le tanıdık çıkmış. Selam olsun buradan. Etkinlik ya lazeriyle çok fazla vuruyoruz abi. Ama artık ne biçim vuruyor ya. Adam kesiyor Allah bizim yerimize. Düzgün bir şey bite falan da vermedi. <laughs> Etkinlik ya verdi bu arada. Escort anahtarı da verdi. Vuruşun gücü ya. Etkinlik yaratı bayağı etkinlik lazeri bayağı sağlam. Tek atıyoruz.
Videodayım. Kral. Ben de bu arada MMO'ya geçebilirim dostlar. MMO da eğlenceli gibi. Bu arada abi saatlik 15K 20K uridium kasabilirsiniz. Hasarınıza göre değişir. Bazı adamlar 25-30K kasıyor. Saatlik. Hasara göre değişiyor. Bilginiz olsun. Vay, etrafta da yaratık yok gibi. Şurada var. Hexör diye bir şey bulduk. Yavaşlattı bizi abi. Tam vurdu ya. İlk adam sıktı abi. Abi patladık ya. Biz abi bu yaratıkları patlıyoruz. Reis şey diyor. VS atalım mı diyor. Ben VS atmıyorum kanka genelde. Eğlencesine oynuyorum.
Breaking kesiyor reis. Bize saldıralım. Adam fazla vuruyor ya. Biz o kadar vuramıyoruz. Arkadaş 300k kasmış. Gayet iyi. 3 günde 1 milyon ya. Klonik çok vuruyor ya. Ama bayağı sağlam ödülleri var. Ödülüm çok güzel geliyor ya. Hemen kasıyoruz.
Hı. Şey bitmiş abi, o yüzden hasarım bayağı düşmüş. Etkinlik lazeri. Ben diyorum niye benim lazer hasarım bu kadar düştü. Byte kalıntısı kasıyoruz. Byte kalıntısında da yani güzel bir modül yok ya. Baktım ben. Yandan da yaratık keselim. Cephane alabiliyormuşuz ama. Ama çok fazla uridium istiyor ya. Bu kadar fazla uridium'a değmez gibi. Ama savaş biletin görevlerinde bu yaratı bu lazerden kullanmamızı da istiyor. Lazerden o miktar kadar alabiliriz. Bizden istediği miktar kadar. Bize abi şey yaptı ya bu. Ayda 40K 40K vuruyor. Çarp patlayacak. Zehirliyor abi bu. Zehirli yaratık bu abi. Var bir zehirli ya. Simon oldum abi. Nasıl keseceğiz bunu? <laughs> Bu yaratık çok sıkıntı ya. Reflektör. Sıkıntı. Hem şey de veriyor. Hem zehir veriyor. Hem bizim manevralarımızı bozuyor. Her şeyi yapıyor yani sana. 40K vuruyor. Sana bak. Abi zehirledi bizi. Baksana neler yapıyor ya. Çıldırırsın. Ama en güzel uridiumu da bu veriyor ya. <laughs> En zoru o zaten. Baksana ne hale soktu bizi. Daha pet modüllerini de almak lazım. Şu tamir modülü falan filan. Daha onlara girmedik hiç.
Abi gene o lanetli yaratığa vurduk. Kaçmak lazım. Kaçmadan kesemez. Bu bizi patlatacak. Yok, bu reflektördür değil. Bu da farklı bir cloning. <laughs> Kamikaze bu patlıyor abi sonra. Can azalınca patlayacak. Patlamadı, öldü. Patlayamadan. Ya kastığımız uridium miktarı hasara göre değişiyor. Öyle de denebilir. Ben bu arada MMO'ya geçeyim ya. MMO'da oynayalım. Sıralama puanı bayağı düşecek ama yapacak bir şey yok, önemli değil. Ay ay ay, adam petine vuruyorum yanlışlıkla ama. Anahtar durumu ne kral? Kastım mı? 173 spot. Yeşil. Ganimet 425. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.